Şekildeki devrenin gerilim ve akım değerleri tablodaki gibidir. Elemanların güçlerini hesaplayın. Şimdi burada A, B, C, D, E ve F elemanlarımız var. Biz bunların yönlerini kendimiz keyfimize göre aldık. Dedik ki bunun gerilimi artı eksi VA şu şekildedir. Akım buradan geliyordur. B için artı eksi VB bu şekildedir. İşte İB akımı da bu şekilde geliyordur diye biz bunları bir ön kabul yapmış olduk. Şimdi buna göre hesap yapalım. Şimdi PA dediğimiz A'nın, yani şuradakinin gücü VA çarpı IA'dır ve işareti artıdır. Artı olmasının sebebi buradan gelen akımın burada bizim seçmiş olduğumuz gerilimin artı kısmından giriyor olmasıdır. Burada gerilim bize 150 milivolt olarak verilmiş. Akım da 0.6 amper, çarptığımız zaman 90 miliwattmış A'nın gücü. B için VB çarpı IB, B'ye bakıyoruz. IB akımı VB geriliminin artı kısmından girdiği için buradaki işaret artıdır. 150 ile eksi 1.4 olarak verilmiş. Bunları çarptık ve eksi 210 miliwatt olarak B'nin gücünü bulmuş olduk. C'nin gücünde VC çarpı IC, fakat başında eksi var. Neden? Çünkü buradaki IC yukarıya doğru gidiyor ama biz girdiği kısım olarak buradan bakalım. IC akımı VC'nin eksi kısmından girdiği için burayı eksi aldık. Bizde de C'de 100 ile eksi 0.8 verilmiş. Şunların çarpımı 80. Şununla birlikte eksi 80'lik gitti. Artı 80 kalmış oldu. D'ninkine bakıyoruz. ID akımı VD'nin artı kısmından girdiği için burası artı ve D'de de 250'ye eksi 0.8 verildiği için bunları çarptık ve eksi 200 miliwatt bulmuş olduk. E'ye geliyoruz. E'nin işareti neden eksi bakalım. Çünkü IC akımı VE geriliminin eksi kısmından giriyor. Dolayısıyla burada da 300 ile eksi 2 olduğu için çarptık bunu ve dolayısıyla şunun ikisi eksi 600 oldu. Şununla birlikte artı 600 miliwatt olmuş oldu. F'ye gelelim. F'ninki neden artı? Çünkü IF akımı VF geriliminin artı ucundan giriyor. O nedenle artı. Eksi 300 ve 1.2 verilmiş. Bunların ikisini çarptık. Eksi 360 miliwatt oldu. Elemanların güçlerini hesapladık. Şimdi bir kontrol yapalım. Artı olan değerleri, yani 90, 80 ve 600'ü topladığımız zaman 770 miliwattmış pozitif değerler. Negatif olan 210, 200 ve 360 var. Bunları da topladığımız zaman bunlar da eksi 770 miliwatt yaptı. Gördüğünüz gibi bu iki değer birbirine eşit olduğu için mutlak değer bakımından devremizde herhangi bir sorun yok. En azından ölçümüz bakımından diyoruz.